İyi akşamlar. Karşımızda Los Colacticos takımının kaptanı Zafer var. Soğuk havada güzel mücadeleden dolayı öncelikle kendilerini tebrik ediyoruz. Maç hakkındaki düşünceni alalım kaptan.
Ee, ileride çok hücum yaptık. Çok pas yaptık. Çok pozisyon harcadık. Ee, normalde yenmemiz gerekiyordu. Daha farklı olması gerekiyordu. Daha e, farkı açmamız gerekiyordu. Ama e, kaçırdığımız gollerden dolayı farkı açmadık. Bu da bizde defansta e, zorluğa yol açtı.
Bir konsantrasyon bozukluğu oldu.
Konsantrasyon bozukluğu oldu. Bu sayede iki üç gol rakibe hediye ettik. Ee, daha farklı olabilirdi. Arkadaşlarımı kutluyorum. Rakip takımı da kutluyorum. Güzel bir maçtı.
Biz sizi kutluyoruz. Canberk, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Vallahi o soğuk havada galibiyet alıp taraftarlarımızın da içini ısıtmış olduk böylelikle.
İzleyenlere keyifli dakikalar yaşattınız.
Aynen. Bugün e, şahsen çok iyi bir performansta olmadığımı düşünüyorum. E, bugün çok hücum oynamayı tercih ettik. Son haftalarda hep defansif oynuyorduk. Hücumu tercih ettik. E, defansta kopukluklara neden oldu. Bu da gollere sebep oldu. Kendi adıma da biraz e, hatalı oynadığımı düşünüyorum. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. İnşallah galibiyet serisi yakalamış olacağız böylelikle. Rakibi de kutluyorum bu arada.
Biz de sizi kutluyoruz. Ve maçın yıldızlarından İlker karşımızda. Son olarak senden bir şeyler alalım.
Ee, iyi oynadık. Bugün e, kalecimiz Canberk'in de söylediği gibi e, geçen haftalarda çok fazla defansif oynuyorduk. Bu hafta biraz daha ofansif oynamaya karar verdik. E tabi bu da defansta
Orta alana, adeta orta alana çadır kurdunuz yani. Maçın hakimiyeti bütün zamanlarda sizdeydi.
farkın açılması gerekti. Son dakikalarda fark açıldı. İyi oyunumuzu e, skora daha fazla yansıtabilirdik. Yine de kazandık. Ama önümüzdeki maçlarda bu defanstaki açıklıkları kapatmamız lazım. İyi futbol oynadık, iyi futbol sergiledik. Takım arkadaşlarımı kutluyorum, rakibi de kutluyorum. Umarım ileride daha başarılı olacağız. İnanıyorum.
Biz de sizi kutluyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.